Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, gazete başlıklarına bakalım şimdi de. Sarı Kırmızılar'da neler oluyor? Bir tarafta seçim hazırlıkları var, bir taraftan da hoca belirsizliği yaşanıyor ama gazete başlıklarında da özellikle bazı isimler öne çıkıyor. Transfer iddiaları öne çıkıyor. Onyekuru sürprizi başlığı atmış Fanatik Galatasaray sayfasında, detaylarına bakalım. Fatih Terim döneminde ilişkilerin kesildiği, son günlerde ise yönetimin arası, aradaki buzları erittiği menajer Davila ile Onyekuru'nun Olympiakos'ta çok mutsuz olduğunu belirterek Nijeryalı yıldızı Florya'ya geri getirebileceğini e, iletti e, ve e, Türk takımlarının Onyekuru'yla ilgilendiğini ifade etti. E, Galatasaray cephesi bonservis maliyetinin iki iki buçuk milyon avro civarında olması halinde bu transfere sıcak bakıyor, ancak Nijeryalı yıldızda e, Türkiye'den başka kulüplerinde ilgilendiği gelen haberler arasında e, demiş gazete. Hala liste veren yok. Biraz önce haberimizde zaten söyledik. on bir Haziran'da seçimler var. E, yine başkan e, daha önceden başkan adaylıklarını açıklamış. E, iptal edilen seçime ilişkin e, başkan adaylıklarını açıklamış Eşref Hamamcıoğlu ve Metin Öztürk'ün e, bir kez daha başkan adayı olması bekleniyor ama yirmi Mayıs'ta dolacak e, süre, e, listelere ilişkin süre e, bakalım. E, şu anda liste veren herhangi bir başkan adayı yok. E, bundan sonraki süreçte nasıl bir durum işlenecek? Belki de son gün e, adaylar listelerini e, teslim edecekler ama e, özellikle Fırat Develioğlu aday olacağını zaten açıklamıştı. Ee, Burak Elmas'ın da hazırlık içinde olduğunu haberimize paylaştık. Eşref Hamamcıoğlu ve Metin Öztürk de bir kez daha e, aday olacak mı? İlerleyen günlerde e, en azından yirmi Mayıs'a kadar e, göreceğiz. Bu yılı unutmak istiyorum. Muslera'ya ait bir söz. E, Galatasaray kariyerindeki en kötü günlerini yaşadığını belirten Muslera, şüphesiz ki bu sezonu unutmak istiyorum. on bir yıl boyunca hiç bu sıralarda olmadık. Umarım en kısa zamanda bu durum çözülür ve önümüzdeki sezona hazır oluruz dedi Galatasaray T V'ye yapmış olduğu açıklamada. Hürriyet Spor sayfasıyla devam edelim yine başlıklara. Arda Turan'ın fotoğrafı ve röportajı paylaşılmış. Dün bir ödül töreni sonrasında konuştu Arda Turan ve şu başlık atılmış bu röportaja ilişkin olarak. Ülkedeki ortamda hevesim, hevesimi kırdı. Ülkedeki ortamda hevesimi kırdı. Kendime iyi bak bakamadım ve ülkedeki ortamında hevesini kırdığını söylüyor. Şöyle detaylara bir bakalım. Yıllardır uyku problemi çekiyorum. Bunun sebebi tamamıyla psikolojik. İnsanları mutlu edeceğim, dediklerini yapacağım diye bambaşka biri oldum. Kimseyi suçlamıyorum ama ülkedeki ortam gelişememek ve bu sıkıntılar, ülkede yaşanan sıkıntılar hevesimi kırıyor şeklinde paylaşmış. Özellikle E, İspanya ile e, karşılaştırma yapmış. İspanya'da çok daha özgürdüm e, başlığı atılmış yine. Diyete başlıyorum ama on gün sonra bozuyorum. Şöyle detaylara bakalım. Diyet yapıyorum. on gün sonra bozuyorum. Çalışmaya başlıyorum. Sonra vazgeçiyorum. Çünkü kimseyi suçlamıyorum ama ülkedeki ortam hevesimi kırıyor. E, gelişememek hevesimi kırıyor. Bu oyunu biz neden daha iyi oynayamıyoruz? Pas oyununu daha iyi oynayamıyoruz derken ben de biraz duygusalım, çabuk düşerim. İspanya'da kendime daha iyi bakıyordum çünkü daha özgür hissediyordum. İnsanın özgür hissetmesi kadar güzel bir şey olamaz. İspanya'ya tamamlanmış hikaye olarak bakıyorum, özlüyorum ama gönül rahatlığıyla tatlı bir özlem var şeklinde farklı yine manşet olacak bugün.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'da yeniden Onyekuru sesleri. Transfer çalışmalarını hızlandıran Galatasaray'ın gündemine sürpriz bir aday geldi. Menajer William Davila, oyuncusu Onyekuru'ya uygun şartlarda yeniden sarı kırmızılı kulübe getirebileceğini yönetime iletti. Fatih Terim döneminde ilişkilerin tamamen koptuğu ancak son günlerde Burak Elmas ve ekibin aradaki buzları erittiği William Davila, Nijeryalı yıldızın Olympiakos'ta çok mutsuz olduğunu ve Galatasaray'a dönmeyi çok istediğini ifade etti. on bir Haziran'daki kongrede aday olmaya ve görevine devam etmeye hazırlanan Burak Elmas, danışmanı Campos ve sportif direktör Sensible ile birlikte Davila'nın bu önerisini değerlendirmeye aldı. Daha önce üç kez Galatasaray'a kiralık olarak gelen Onyekuru, sezon başında dört buçuk milyon euro bonservis bedeliyle Monaco'dan Olympiakos'a transfer olmuştu. Ancak Yunanistan macerası hiç de genç oyuncunun umduğu gibi olmadı. yirmi dört yaşındaki futbolcu ligde tek bir maçta bile doksan dakika forma giyemedi. on dört lig mücadelesinde altı yüz dakika sahada kaldı ve gol ya da asist katkısı yapamadı. Yunan kulübünün de Onyekuru'yu gözden çıkardığı ve zararına da olsa yolları ayırmak istediği belirtildi. Galatasaray cephesi bonservis maliyetinin iki iki buçuk milyon civarında olması halinde bu transfere sıcak bakıyor. Ancak Nijeryalı Yıldız da Türkiye'den başka bir kulüplerin de ilgilendiği gelen haberler arasında. Galatasaray'ın da kamp yeri belli oldu. Başkanı ve hocası belirsiz olan Galatasaray'ın kamp programı netleşti. Sarı Kırmızılı takım üç yıl sonra yurt dışında yeni sezona hazırlanacak. beş Ağustos'ta başlayacak Süper Lig'den bir ay önce Avusturya'da yeni hoca ve yeni transferlerin katılımı ile kampa girilecek. Okan Buruk da duyurdu. Galatasaray'dan maddi beklentim yok.
Seçim süreci içinde bulunan Galatasaray'da yeni teknik direktör olarak adı geçen en önemli isimlerden biri de Okan Buruk. Sarı kırmızılı formayla futbolculuk kariyerinde birçok önemli başarıya imza atan Buruk, sonrasında teknik direktör olarak da önemli takımlarda görev yapmasının ardından Başakşehir'le Süper Lig şampiyonluğu yaşayıp kariyerine ara vermişti. Ailesel sebeplerden dolayı bir süre futboldan uzak kalan Okan Buruk, teknik direktörlüğe geri dönmek için geri sayımda. kırk sekiz yaşındaki teknik adam konuyla ilgili olarak Fanatik'e açıklamada bulundu. Başarılı hoca, Galatasaray'da kim başkan olursa olsun eğer bir hoca değişimi yaşanacaksa maddi manevi hiçbir beklentim olmadan Galatasaray'a hizmet etmek isterim açıklamasını yaptı. Dört büyüklerin borcu da rekor seviyede arttı. Türk futbol kulüplerinin borçlu ve finansal sıkıntıları çözülemeyen bir düğüm haline geldi. Özellikle dört büyük kulüp olarak adlandırılan Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor'un içinde bulunduğu ekonomik kriz her geçen gün daha da derinleşmeye başladı. Geçtiğimiz yıl bankalar tarafından dokuz milyar T L'lik borç yapılandırılması uygulanan dört büyük kulübün bugün mevcut borcu on yedi milyar T L'ye dayandı. Dövizdeki artış ve yanlış transfer politikaları ekonomik krizi daha da körükledi. Kulüplerin son açıklanan K A P verilerinde yıllık milyonlarca lira zarar yazdığı görüldü. Mali bilançolara göre Trabzonspor dört yüz on sekiz milyon lira, Beşiktaş üç yüz doksan altı milyon lira, Galatasaray yüz yetmiş dört milyon lira ve Fenerbahçe yüz otuz üç milyon lira zarar açıkladı. Bütün bunlar yaşanırken kulüplerin gelirleri de geçen yıla göre iki kat arttı. Toplam dört büyük kulüp bu sezon üç milyar T L hasılat elde etti. Geçen yıl bu rakam bir buçuk milyar T L idi. Gelirde Fenerbahçe lider olurken bu takımı Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzonspor takip etti. Dört büyük kulüp yalnızca geçen sezon bir milyar T L'lik transfer harcaması gerçekleştirdi. Örneğin Fenerbahçe dört yılda on bir forvet transfer etti. Bu transferler için elli iki milyon euro ödedi. Vedat Muriç ve Frey'in satışından yirmi iki milyon euro gelir elde eden takım on bir forvet transferi ile otuz milyon euro zarar yazdı. Aynı şekilde Galatasaray, Falcao transferlerinde büyük hezimet yaşadı. Kulübe on beş milyon euroya mal olan Kolombiyalı Yıldız'ın attığı bir gol yedi buçuk milyon T L'ye mal oldu. Zarar üstüne zarar yazan dört büyük kulübün yaptığı bir milyar T L'lik harcama hem ekonomiye hem de spor severlere büyük zarar verdi. Yapılan transferler döviz olup adeta yurt dışına uçtu. Her ne kadar bazı satışlardan kar elde edilse de genel tabloda kulüplerin ekonomik krizin içine saplandığı görülüyor. Yanlış transferlerin finansı ise stat gelirleri, yayın gelirleri, forma satışları gibi alanlardan karşılandı. Dolayısıyla dört büyük kulüp hem kendi taraftarlarına hem de ülkeye büyük gol atmış oldu.
Chiellini de Juventus'a veda etti. Chiellini kaptan oldu Juventus'un Inter'e kaybettiği İtalya Kupası final maçı sonrasında basına açıklamalarda bulundu. Geleceğine yönelik konuşan otuz yedi yaşındaki Chiellini, on yıl sonra kupasız tamamladığımız bir sezonla bıraktığım için üzgünüm. Yerimi gençlere bırakıyorum. Gelecek yıl olmayacağım. Pazartesi günü Lazio maçıyla son kez stadımızda oynayacağım ve taraftarlarımıza veda edeceğim. Ardından da Fiorentina maçı son maçım olacak. Yakında Juventus'un büyük bir taraftarı olarak yerimi alacağım diye konuştu. Juventus'a çok şey verdiğini dile getiren Chiellini artık yeni bir enerjiye ihtiyacı olduğunu ve ayrılmak için doğru zaman olduğunu kaydetti. Chiellini daha önce de İtalya milli takımına veda edeceğini açıklamıştı. Deneyimli oyuncu İtalya'nın Arjantin'le bir Haziran'da İngiltere'nin başkenti Londra'daki Wembley stadında yapacağı özel maçta son kez gök mavili formayı giyecek. Tecrübeli futbolcu iki bin beşten beri formasını giydiği Juventus ile dokuz Serie A şampiyonluğu, beş İtalya Kupası, beş de İtalya Süper Kupası kazanmıştı. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.